Eski Açık'tan transfer raporundan herkese merhaba. Bugün adı Galatasaray'la anılan Rıdvan Yılmaz'ı analiz edeceğiz. Ama analize başlamadan önce iki duyurum olacak. Birincisi, bu programa gelen bazı mesajlar. Olumlu mesajlar da oldukça fazla ama programın formatıyla alakalı birkaç tane e, olumsuz mesaj aldık. Onu aslında daha iyi açıklamak gerektiğini düşündüm. Galatasaray'la adı anılan oyuncuları burada analiz ediyoruz ve bu bir muhabirlik programı veya haber programı değil. Analiz programı ve o tip adı anılan oyuncuları analiz ederken aslında Galatasaray'ın neleri iyi yaptığını veya neleri geliştirmesi gerektiğine de değiniyoruz. Ve bu bir, tekrarlayayım, haber programı değil. O nedenle Galatasaray'la sadece adı anılan muhabirlerin haberini girdiği oyuncuları burada konuşuyoruz. Transferi kesinleşmiş oyuncuları değil. Programın formatını daha netleştirdiğime göre güzel bir duyuruyla devam edelim. Akif Gökay ile beraberiz. Bundan sonra kendisiyle devam edeceğiz transfer programlarında. Dış ses olarak bana eşlik edecek. Akif'i zaten Twitter'dan hepiniz tanıyorsunuz. Ben hayranlıkla takip ediyorum. Hoş geldin Akif.
Hoş bulduk abi. Öncelikle bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Herkes için hayırlısı olur mu? Evet abi, Galatasaray'la anıldığını söyledin Rıdvan'ın ama Verona'yla da adı anılıyor. Sky Sports'un bir haberi vardı ama o iş şu an çıkmaza girdi gibi. A milli oyuncu iki yıl önce Beşiktaş'tan Rangers'a transfer oldu. iki yıl boyunca Rangers'ta neler yaptı? Senden dinleyelim abi.
Abi açıkçası pek iki yıl gibi değil o. Saha içine baktığımız zaman bu sezonu sadece baz alabiliriz Rıdvan özelinde. Çünkü geçen sezonu dört ay falan sakat geçirdi. Sen de söyledin. Buraya gelmeden konuştuk seninle de onu. dokuz yüz otuz sekiz dakika süre almış. Geçen seneyi geride bıraktı. O nedenle önemli. Bu sene daha çok on bire girmeye başladı. Son dört beş maça direkt on bir başladı. Orada tabii Barış için sakatlığı da önemli. Barış ile beraber oynuyorlar. Değişerek oynuyorlar. Orada Barış sakatlandığı için sadece Rıdvan'a kaldı forma. dört beş maçları da doksan dakika. Fena performans da göstermiyor. Oynuyor. Geçen sezon dört aylık sakatlıkta voleye falan bir röportaj vermişti. Orada saha içinde gelişmese de, belki saha içerisinde süre alarak kendi geliştirmese de mental olarak, oyuna bakış olarak ve daha önemlisi kariyerine bakış olarak kendi geliştirdiğini gördüm ben. Bu dört aylık süreci, bir senelik sakatlığı falan herkes, bütün futbolcular belki bir kayıp olarak nitelendirildi, şanssızlık olarak tanımlardı ama Rıdvan o süreci bir şans olarak, işte bir gelişim yeri olarak tanımladı. Sakatlıktan iyi döndüm dedi. altmış beş kiloya çıkması gerektiğini hocasından duymuş gider gitmez orada. Hocası ve teknik ekipten, işte sağlık ekibinden. Onları geliştirdiğini, işte saha içine krampon bırakma meselesi var. Oralarda sınıf atladığını gördüm oyuncunun ve orada Türkiye'ye dönmeyi de düşünmüyordu o zamanki konuşmasında. Tabii şimdi işler değişmiş olabilir. Rangers tarafında farklı bir talep gelmiş olabilir ve Rıdvan daha çok oynamak istiyor olabilir. Önüne bir transfer gelebilir Barış'ın sakatlığı sonrası. Onun ne kadar süreceği belli değil. İşler değişmiş olabilir. Ama ben Rıdvan'ı voleye verdiği röportajda Rangers'ta, ki zaten burada da öyleydi, olgun gördüm, olgunlaşmış gördüm ve kendisine bilhassa saha dışında çok şey katmış gördüm. Saha içi kısmına zaten şimdi seninle beraber gireceğiz.
Evet abi, istersen Rıdvan'ın ön plana çıkan özelliklerine geçelim.
Olumlu özellikleriyle başlayacağız her zamanki gibi. Olumlu özellikleri biraz bileşik. Orada bindirmeleri ve o bindirmeleri sonuçlandırması kısmı var. İkisi ayrı gibi gözükse de biri olmadan biri olmuyor. Yani bir oyuncu rakip bir yarı alanda çizgiye basmadan çok iyi final yapamaz. O final pasını atmak için oralara girmek gerekir. Veya çok iyi bindiren bir oyuncu o pası atamadıktan sonra da o da çok bir işe yaramaz. Bu iki özellik birbiriyle aslında bileşik ve biri olmadan bir diğeri çok işe yaramıyor. Biz bindirmelerle başlayalım. Rangers zaten oyunu bekleriyle çok genişleten bir takım. Sağ beki de sol beki de çizgiye bastırmayı seviyorlar. Hatta bazen üçlüye dönüyorlar. Orta sahayı içeri çekerek, bazen orada stoper kullanarak beklerini hücuma göndermeyi seviyorlar. Sol tarafta Sima var. O bazen çizgiye basıyor. Rıdvan'ı içeride kullanıyor hoca ama sağ tarafta sağ bekte Tavernier mesela burada ortayı keserken en arkada biz Rıdvan'ın ceza alanına girdiğini, arka direk koşusu yaptığını görüyoruz. Bu tip bindirmeleri, bu tip koşuları çok iyi yapıyor. Ceza alanında arka direkte aslında orada topu bekleyen Rıdvan Yılmaz, bu tip bindirmeler onun en iyi özelliklerinden biri. Şimdi Akif, burada en önemli şey bu bindirmesinde, Rıdvan'ın bir bindirmesi daha var. Kanat oyuncusu olarak topla buluşmuş sol tarafta Sima ve önünde iki kişi var. İki savunma oyuncusu var. Oyun çok rahat kilitlenebilir. Rakip burada savunma oyuncusu olarak Sima'yı çok rahat bloke edebilir ve onun hücumunu kesebilir. Ama bir sonraki görselde müthiş bir koşu geliyor Rıdvan'dan. Sadece Rıdvan'dan değil, orta saha iç koşusu da geliyor ve orada üçe ikiyi, üçlü çoğunluğu yakalayan takım Rangers oluyor. Galatasaray bu sene bunları yapamıyor. Burada iki tane özellik var. Bir, sol bekinden yeterince hücum katkısı alamıyor. Alamıyordu ya da Barış Alper'in bu performansla kadar. Bir diğeri de orta sahada kanat oyuncusuna gelip ikinci olabilecek, hem half space koşularıyla hem onu birebir bırakabilecek, pasları atabilecek oyuncusu yoktu. Burada Rıdvan'ın koşusu ve orta sahanın yardımından sonra pozisyonun gelişimi de çok önemli. Rıdvan çizgiye basıyor, bir oyuncuyu götürüyor ve son olarak Sima içeriye girip şut deniyor. Şut denerken yirmi iki numaralı oyuncuyu Rıdvan'ın kendisine çektiğini, onu manipüle ettiğini görüyoruz. Bek koşuları bir kanat oyuncusu için hem birebir oynamada hem onun üretkenliğini arttırmada çok önemli. Burada kanat oyuncusu Sima hem bekten hem orta sahasından yeterli katkıyı aldığı için birebir oynayıp içeriye girip şut imkanını bulabilmiş. Tabii doğru bir karar değil bence bu. İçeride arkadaşlar var, cephede bir arkadaşı var. Ona pası çıkarabilirdi. Ama burada Rıdvan'ın yaptığı koşu çok çok kıymetli oyuncuyu bloke etmesi açısından.
Abi evet, e, bekin katkısının kanada etkilediğini söyledin. E, Zaha sence Angelino'dan yeterince katkı alamıyor muydu?
Ya burada bunu demek aslında insanlar tarafından bazen yanlış anlaşılabiliyor. Bence öyle. Ne arkasındaki oyuncudan ne iç oyuncusundan Zaha veya Ziyech yeterince katkı alamadı. Ama tabii e, bu genel olarak bütün sezonu özetleyecek bir kötü performans açıklaması değil. Son Sivasspor maçında bence bunları Galatasaray iyi yaptı. Zaha'yı birebir de bıraktı. Caner Osman Paşa olsun, Burak Kapacak olsun. Birebir de oynama fırsatı buldu Zaha pek çok kere. Keza son maçta Gökhan Sazdağ ile yine birebir oynama fırsatını çok yakaladı. Barış Alper'in yaptığı o koşular Zaha'yı çok rahatlattı. Ama Zaha oralarda başarılı olamadı. Sezon başına gelecek olursak bu dediğine katılırım. Genel olarak da bu dediğine katılırım. Bence Galatasaray kanatlarını yeterince çalıştırabilecek bir organizasyona sahip olamadı. Bunun nedeni de birinci sebebi bence iç oyuncuları, yani sekiz buçuk numarası yok Galatasaray'ın elinde öyle bir oyuncu. Demirbay da öyle değil, Oliveira da öyle değil. Ndombele zaten şu an hiç hazır değil hala. O tip bir oyuncusu yok Galatasaray'ın, dinamik bir orta sahası. Bu bir ve en başat sebep. İkincisi de Bence bek katkısı. Mesela Ziyech boydan yeterince katkı alıyor. Tete de boydan alıyor ama tek başına yetmiyor. Orta sahada da o üçüncüyü oluşturabilecek katkı önemli. Burada Sima pası verirken tekrar dönelim bir öne. Orta saha oyuncusu hemen geliyor katkıya, desteğe ve buradaki üçlü öyle oluşuyor. Sadece Rıdvan'ın koşusu olsaydı burada yine yetmezdi Rangers'ın savunmaya açmasına, bu organizasyonu devam ettiremezdi Rangers. Rıdvan'ın koşusu artı orta saha desteği Rangers'ın kanat oyuncusunu aktif olarak çalıştırmasına imkan verdi.
Galatasaray'ın transfer arayışları da zaten bunu doğruluyor. Bir sol bek, bir sekiz buçuk aranıyor gibi.
Evet, yani olmazsa olmaz. Okan Hoca bence buraya kadar müthiş getirdi. Takımda kanatları işletebilecek oyuncular olmazken, kanat oyuncuları yeterince performans veremiyorken, yeterince performansı geçtim, süre olarak yeterince istediği süreye bile çıkamıyorken hocanın, Okan Hoca şu ana kadar iki puan farkla buraya kadar getirdi. Buradan sonrası artık personel değişimi gerektiriyor. Hocanın eline daha kaliteli ve daha işlevsel personeller gerekiyor. Onu söyleyelim. Burada sol kenarda mesela yine topla buluşmuş kenar oyuncusu. Rıdvan'ın arkadan koşu yaptığını görüyoruz. Bu sefer iç koridoru koşu yapıyor ama kanadı birebir bırakıyor. Orada en önemlisi o. Bakın arkadaki oyuncu Rıdvan'la, Rıdvan onu manipüle etmiş, arkasına çekmiş. Onu savunmak zorunda bıraktırmış. B kanat oyuncusu rahatlıkla birebir oynayıp içeriye girebiliyor burada. Rahat oluyor. Rıdvan gibi e, bu tip driplingleri yapabilen, koşu atabilen oyuncular çok kıymetli. Rıdvan zaten İskoçya Ligi'nin en çok başarılı dripling yapan ikinci beki ve üstteki beke göre de başarısızlık oranı çok az. sıfır nokta yedi başarısızlık oranı var. Bu da top kaybını çok aza indiriyor. Doğru yerde yaptığını gösteriyor. E, doğru yerde yapıyor ve doğru da çeviriyor. Şimdi o ikinci kısma geçelim abi. Bence e, bu kadar iyi bindirme yapmasından daha önemli bir şey var Rıdvan'ın. Rıdvan bindirmeleri de çok iyi finalliyor ve ezber finaller yapmıyor. Zaten Galatasaray'a karşı da Fenerbahçe'ye karşı da hatırlarsın asistleri vardı. Josef'in attığı golde çevirdiği top, hatırlar mısın bilmiyorum. Vodafone Park'taki maçta pandemi sezonu ve Fenerbahçe maçında Josef'e kestiği çok çok güzel bir orta vardı.
Evet abi.
Bu tip işleri gayet iyi yapıyor Rıdvan. Mesela Rıdvan burada arkadan gelip yine çok iyi bir bindirme yapıyor. Topu önüne güzel alıyor ve iyi yere çeviriyor. Penaltı noktasına doğru bakarak çeviriyor. Bakın alana değil genelde adama atıyor Rıdvan. Burada pas aslında, bu orta değil. Yani yüksek şekilde top atsa zaten içeride Rangers arka direkte işte öndeki oyuncuya sayarsak dört kişi. Yine birine isabet edebilir bu top. Yine birinin kafasına değebilir. Bu tip şeyleri çok kıymetli bulmuyorum açıkçası. Rıdvan burada bakarak penaltı noktasındaki arkadaşına pas atıyor. Bu bir orta değil pas ve çok çok da iyi bir pas. Bu tip finalleri iyi beceren bir oyuncu Rıdvan. Burada yine top kanat oyuncusundayken, Sima'dayken Rıdvan içeriye doğru bir koşu atıyor. İç koridordan dışarıya doğru aslında bir koşu atıyor rakibin arkasına. Ve topla buluştuğunda da önüne engel olsa da yine pas çıkarıyor abi. Bak orta da kesebilir burada. Dışarıya da bir orta kesebilir veya ön direğe de bir orta kesebilir. Topu yükseltebilir ama Rıdvan burada çok iyi bir pas çıkarıyor. Ben bu tip finallerde çizgide özellikle çıkardığı pasları çok çok beğendim. Ve aslında bu sezon baktığımızda işte asist sayısı falan çok düşük. Geçen sezon keza oynamadı. Ama asiste yakın topları, asiste yakın pasları oldukça iyi değerlendiriyor Rıdvan. Ve sadece çizgiye de gitmiyor Rıdvan. Onu da altını çizelim. Burada mesela yine Sima sol kenarda topla buluşurken içeride konumlanıyor ve orada rahatlatmayı deniyor Sima'yı. E, bu tip farklı repertuarı bulunan bekler artık e, günümüzde çok daha fazla iş yapıyor. Sadece çizgiyi kullanmak, sadece kenarları kullanmak bir bek için aslında dezavantaj. Sacha Boey için ben bu eleştiri yapıyordum geçen sene. Bu sene mesela geliştirdi. Adana Demirspor maçında mesela attığı golde ceza alanı içerisinde iç koridora kadar giriyor. Bu tip işleri boyun daha da arttırması lazım. Galatasaray'da da bu tip bir beke bence ihtiyaç var. Çünkü son maçlarda farkındaysan Barış Alper'i de hoca orada kullanıyor.
Evet.
Isı haritasına da yansıdı bu. Barış Alper'in Mertens'e verdiği pasta da Barış Alper'in merkezden içeriye deldiğini görüyoruz. Zaha çizgide çok daha rahat konumlanıyor ve birebirlerini de arttırabiliyor Zaha bu sayede. İçeride Barış'ın konumlanması sayesinde Rıdvan da eğer gelirse bu tip içeride konumlanmalarıyla ayağı da temiz, içeriye de rahat atabilirsiniz Rıdvan'ı. Bu tip içeride konumlanmalarıyla Galatasaray'ın oyun repertuarını geliştirir. Ben Berkay için de aynısını söylemiştim. Berkay da bence oralarda kıymetli işler yapıyor. Yine Rıdvan'ın çok iyi bir koşu yaptığı, ters kanatta oyunu genişlettiği bir an, topla buluştuktan sonra da çok iyi bir yere pas çeviriyor. Burada yine pas atıyor. Bak yine topu yükseltmiyor. Yine gereksiz bir topa yükseklik kazandırmadan arka direkteki arkadaşı bu aslında ön direktekine kesiyor. Ondan sekip arkaya gidiyor ama ön direğe de güzel bir pas bu. Ve arka direkte bu top gole çevrilmiyor. Gole çevrilmeyince de asist yazılmıyor. Sonra bakıp diyoruz ki Rıdvan hiç asist yapmamış. Az asist yapmış ama bulunduğu yerlerde, bulunduğu ve bulduğu pozisyonlarda iyi toplar çeviriyor. Şunu da unutmamak lazım. Bazen Rıdvan'ı hoca arkada kullanıyor. Ve süresi de az tabii doğal olarak. Barış daha fazla süre alıyor. Tavernier'i daha çok hücuma göndermeyi tercih ediyor ve oyunda bazen Sima ile genişletiyor. Rıdvan'ın hücum aksiyonları biraz oralarda azalıyor doğal olarak. Ama bulduğu pozisyonları iyi değerlendirmiş Rıdvan. Onun altını çizeyim. Az önce Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarından örnek verdim ya. Tam o tip bir orta var burada. Ve arkadaşına yine burada bir pas var. Yani göğsüne, arkadaşının ayağına pas atıyor. Burada normalde öne doğru, stoperlerin arkasına doğru bir kesmeye alışığız. Ama içeride Rangers oyuncusu o kadar fazla değil. O nedenle o tip ortalarda ortayı yapan takım dezavantaj yaşayabiliyor. Geçiş yaşayabiliyor. Ve burada Rıdvan çok iyi bir top atıyor. Josef de Souza Galatasaray'a bu tip bir gol atmıştı. Orada da ortayı kesen yine Rıdvan'dı. Fenerbahçe'ye attığı golde de yine ortayı kesen Rıdvan'dı. Oralarda orta alana yakın bölgelerde de iyi orta kestiğini söyleyelim Rıdvan'ın çizgide olduğu kadar. Barış Alper'den örnek verdik ya az önce iç koridorda bulunmasından. Rıdvan burada topla merkezde buluşuyor. Deliciliği de var bak görüyorsun. Aslında bence o kadar dinamik bir oyuncu değil, ona değineceğim. Çok dinamizmi yüksek bir oyuncu değil ama genç oyuncular gençliğiyle beraber dinamizmini de arttırıyorlar. Genelde o dinamizm gençlikte daha yüksek oluyor çok doğal olarak. Ve Rıdvan da mesela burada orta sahada deliciliği kullanıyor. Çok iyi gidiyor ve nefis bir pas atıyor arkadaşının önüne. Az önce bahsettim, oyunu burada genişleten sol tarafta Sima ve daha sonra gol geliyor ama offside tabii bu. E, Rıdvan'ın ama e, burada deliciliği ve sonrasında verdiği şık pas kendisi adına artı değer. Barış Alper'i kullandığı gibi hoca Rıdvan'ı da kullanabilir böyle ve sol tarafta da Zaha buradaki Sima gibi Genişte daha rahat birebirler, daha geniş alanlar yakalayabilir. Şu da çok dikkatimi çekti. Rıdvan ters ayağını geliştirmiş. Burada sağ ayağıyla çok güzel bir pas veriyor. Bakın yine Rıdvan'ın burası aslında orta pozisyon, orta konumu ama bu bir orta değil. Rıdvan savunmanın arkasına Kerem Aktürkoğlu'nun imza pasını veriyor burada aslında. Savunmanın arkasına yükseltip güzel bir pas veriyor. Kerem bunları Icardi'ye çok yapıyor. Konya maçında Halil'e çok güzel atmıştı. Bu tip paslar sol bekten gelmesi, sağ ayağıyla gelmesi. Rıdvan buradayken çok kullanmıyordu ama Rangers'ta kullanmaya başlamış ve bu kadar kaliteli gelmesi beni açıkçası şaşırttı. Orada ters ayağını geliştirdiğini de söyleyeyim. Yine bu tip delici bir koşuyu golünde de görüyoruz. İçeriye kadar çok iyi kat ediyor. Delip geçiyor adeta. Daha sonra da çok da aslında iyi olmayan bir vuruşta son bir dokunuyor topa, iyi vuruyor aslında da işte pozisyonu yeterli değil. Yine içeriği deldiğini görüyoruz. Bu tip geniş repertuarı olan bek oyuncuları her zaman takımın hücumunu e, genişletir. Yani Rıdvan içeriye koşu attığı zaman Zaha'yı çizgide görebiliriz ki Zaha her ne kadar şu ana kadar performans veremese de Premier Lig'de çalım rekorları kıran bir oyuncu ve o eski performansına biraz dönerse e, kenarda yakalayacağı birebirlerle ikinci devrede Galatasaray adına önemli olabilir. Sağ ayağını geliştirdi dedim. Burada mesela yine top sol ayağındayken içeriye çekiyor ve sağ ayağıyla arka direğe bakın Rıdvan orta açmıyor. Pek çok kere pas veriyor. Bu da bir pas. Müthiş bir pas veriyor arka direkteki en boş takım arkadaşına on üç numaraya. Daha sonra bu gol olmuyor tabii ama Rıdvan'ın hem oyunu genişletmesi hem oyun görüşü hem de burada sağ ayağını kullanma cüreti çok önemli. Ve hepsinden önemlisi top sol ayağındayken ortada kesebilecekken o Celtic'li oyuncu daha sonra geliyor oraya. Çok başlarda gelmiyor. Ortayı kesmiyor. Yani sol ayağıyla içeriye bir orta deneyebilir. İçeride işte bir, iki, üç, dört, beş tane Rangers'ı var. O Rangers'lara bir orta deneyebilir havadan. Kesme, sıradan bir orta deneyebilir ama topu sağ ayağına çekiyor ve en garanti yere oynuyor topu aslında. Hem en güzel yere oynadığı gibi hep en garanti yere oynuyor. E şöyle bir istatistik var. Ligin zaten en çok kilit pas veren üçüncü beki Rıdvan. E tabi Rangers takımının çok şut attığını düşünürsek bu istatistik o kadar şaşırtıcı olmayabilir ama bunlarla beraber değerlendirdiğimizde, yani Rıdvan'ın haybeye orta denemediği, haybeye şut pası vermediği bir pozisyonlarla değerlendirdiğimiz zaman istatistiğin kıymeti daha da öne çıkıyor. Hem çok yüksek frekansta veriyor, üç çok iyi üçüncü bek olması, hem de verdiği zaman da çok kıymetli değerli yerlere oynuyor. Topu haybeye göndermiyor. Çünkü bazı takımlar çok rakip yarı alanına gömüyor takımı. Daha sonra bek bir orta kesiyor. Birinin kafasına çarpıyor. Top dışarıda çıksa, kötü bir ortada olsa, değerlendirilemeyen bir top da olsa o kilit pas sayılıyor. Veya işte e, öylesine bir top atıyor dışarıya doğru. Çok uzaklardan gereksiz bir şut geliyor. O da kilit pas sayılıyor. Ama Rıdvan'ınkiler genelde verimli işler olmuş. Orta kesmiyor, pas veriyor dediğim bir örnek de burada. Rıdvan mesela en arkadan hareketlenen on üç numaranın ön direğe geldiğini görüyor ve onun önüne çok güzel bir pas atıyor. Topu kaldırmadan yerden sert, dozajı iyi bir pas ve daha sonra Rangers golü buluyor.
Evet abi, pozitif özelliklerini anlattın, dinledik. Şimdi de negatif özelliklerini dinleyelim.
Evet, yani negatif özellikleri açısından Rıdvan biraz fiziksel oyundan, temaslı oyundan uzak kalıyor.
Biraz bunu tercih de ediyor gibi geldi bana ve her ne olursa olsun Rıdvan'ın bir boy dezavantajı da var. Yani bir yetmiş dört gözüküyor, öyle çok da kısa değil aslında ama bir savunma oyuncusu için artık o eskiden gördüğümüz bekler, yani benim Juan Bernat tarzı bek diye tanımladığım o bekler artık çok kalmadı. Maalesef arka direkte genel olarak forvetlerin hep orada bulunması, kanatların iyice forvetleşmesi, yani Barış Alper Yılmaz tipi kanatların çok artması forvetleşebilen ve her kanadın top kesilirken arka direkte olması, ceza sahası dışından orta sahaların sürekli içeri girmesi hava topunda sizin öneminizi arttırdı. Savunmada önem arttırdı ve biraz daha fizikli, diri, daha dezavantaj yaratmayan, boyu da uzun oyunculara, beklere gidildi. Kyle Walker bunlardan biri. Ake bunlardan biri. Ake'yi falan da bekte kullanıyor Guardiola. E, Sacha Boey da bunun Galatasaray'daki en büyük örneği. Sacha Boey bu konularda hiç dezavantaj yaşatmıyor. Aksine çok e, avantajlı. Mesela şöyle istatistikler var. E, Rıdvan ligin en az tackle yapan beki. Boey buralarda yukarılarda yer alıyor hep. Rıdvan ligin en az faul yapan ikinci beki. Boey mesela Süper Lig'de üçüncü. En çok faul yapan üçüncü bek. Çünkü Boey fizikli oynuyor ve Süper Lig zaten fiziğe, fizikli bir oyunda faule çok açık bir lig. O karıştırılıyor biraz. Boey yukarılarda yer alıyor burada. Çünkü hep yakın oynuyor. Yani rakip yakınlıkta bir sıyrılsa bile Boey'un hamlesinden sonra faul oluyor. Ama Rıdvan o faulleri denemiyor. O hamleleri denemediği için faulü de az yapıyor. Bu mesela az faul yapma işi normalde pozitif gözükebilir ama Galatasaray'ın bugünkü oyununa baktığımız zaman Kazımcan Hoca mesela Bayern Münih maçında nasıl kullandı? Sané'nin arkasına yapıştırarak kullandı. Bayağı fizikli ve temaslı bir oyun istiyor aslında Okan Hoca. Çünkü presten döndükten sonra geçiş yememek için orada adam adam oynatıyor. Ve Galatasaray birebir pres yapıyor. Rakibe direkt adam adama pres yapıyor. Orada rakibin arkasından kaçma lüksünüz yok. Biraz pozisyonlarla ilerleyelim. Hem bu hava topunu hem de şeyi gösterelim. Hava topunda da bir istatistik var. Rıdvan Lig'in en az hava topu kazanan dördüncü beki. Bu tip konularda zaten negatif olduğu, ekside olduğu istatistiklerde de göz önüne çıkıyor. Pozisyonlarla da gösterelim. Hava topu dezavantajıyla başlayalım. Boyunun da kısa olmasından tabii kaynaklanıyor. Bu arada çıkmıyor değil. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani oralarda ürküyor, kısa kalıyor, zıplamıyor, sıçramıyor değil yani. Dezavantaj. Boy dezavantaj, fiziksel bir dezavantaj. Bu da eleştiriye açık bir konu değil aslında. Burada mesela bu transfer programı çektiğimde Rıdvan'ı yine anlatırken bu pozisyonu göstermiştim ama en çarpıcı pozisyon da bu. Ters kanattan gelen bir ters ayak ortasına Rıdvan arkasındaki oyuncuyu kadar sıçrayamıyor. Arkasındaki oyuncu çok daha uzun zaten ve takım gol yiyor buradan kafa topunda. Mesela Sacha Boey bu tip topları vurdurmuyor. Bu tip pozisyonlarda çok daha yukarıya sıçrayabiliyor. Hem sıçraması daha yüksek hem de boyu zaten daha uzun. Yine bir ters ayak ortası kanattan. En arkada Rıdvan zaten mesafeyle kalmış rakibiyle. Arkadan sızdığı için biraz da normal ama burada yeterince zıplayamıyor. Zaten sıçramış ama yetmiyor boyu ve çok net bir gol pozisyonu kaçıyor aslında rakip takım adına, Rangers'ın rakibi adına. Rıdvan'ın bu tip bir dezavantajı var maalesef. Yine bir ters kanattan gelen orta. Burada aslında dezavantaj çok yüksek. Boy farkı çok yüksek olduğu için Rıdvan E, sıçrayamıyor bile, aslında zıplayamıyor bile. Rakip çok rahat bir şekilde zıplıyor ve kafayı vuruyor. Rıdvan'ın burada yapabilecek pek bir şeyi yok aslında. Hava topunu kapattıysak, kafa toplarını kapattıysak biraz rakibe uzak oynama, yapışık oynamama sorunundan bahsedelim. Burada mesela Rıdvan koruması gereken bir alan yok. Karşısındaki oyuncuyla birebir ve aslında hatta ikinci savunma oyuncusu da gelmiş. Yani orada daha sert bir pres de yapabilir. Rakip kaleye de uzak. Orada ortayı kestirmemesi gerekiyor Rıdvan'ın. E, rakip ters ayağını alıp, yani kanadın tersini alıp çok rahat bir orta kesiyor ve gol pozisyonu oluyor. Bu Rıdvan'ın oralarda daha keskin, daha sert olması lazım. E, yine örnek vereceğim. Sacha Boey öyle mesela. Yine aynı maçtan bir görsel. Yine rakip aynı şekilde ters ayak ortası deneyecek. Yani tersten dıştan gelen bir orta deneyecek ve Rıdvan yine karşısında yeterince sert değil. Orta geliyor ve yine bir gol pozisyonuyla karşı karşıya kalıyor Rangers. Bu tip pozisyonlarda ortayı kestirmemek gerekiyor. Hatırlarsın Adekugbe de böyleydi. Rakibe uzak kalıyordu, uzak savunuyordu ve Galatasaray bundan dolayı problemler de yaşıyordu. Burada rakip Rangers'ın yarı sahasına yerleşip top yapacak. Yani rakip yarı sahaya yerleşmek istiyorlar. Orada sırtı dönük bir şekilde topu tutuyor kenarda oyuncu. Rıdvan'ın oraya yerleştirmemesi gerekiyor. Hele hele Rangers gibi bir takımla oynuyorsanız, Galatasaray gibi bir takımla oynayacaksanız orada rakibin sırtına yapışıp o topu en azından içeriye yedi numaraya veya işte daha öndeki oyuncuya döndürmemesi gerekiyor. Rıdvan burada uzak kalıyor. Aradaki mesafe mesela uzaktan net gözükmeyebilir ama yakınlaştırdığın zaman daha net belli olacaktır. Rıdvan uzak kalıyor. Arada bir mesafe bırakıyor. Yapışık oynamıyor. Boey ve Kazımcan, tabi formda bir Kazımcan. Geçen seneki Kazımcan. Bu, buraları çok daha yapışık oynayıp rakibe izin vermiyordu. Rakibin Galatasaray yarı sahasına yerleşmesine izin vermiyordu. Hele Galatasaray gibi bir pres takımıysanız, rakibi boğmayı hedefliyorsanız, Bayern Münih dahi olsa boğmayı hedefliyorsanız orada izin vermemeniz gerekiyor. Yani rakip gelecek, yarı alana yerleşecek. Bu şey demek yani presinizi kırdı. Şimdi öne çıkacaklar ve rakip yarı alana yerleşecekler. Bu sizin öndeki oyuncularınız da Kerem, Icardi, Zahi, Tete'yi de geriye koşturmak demek. Galatasaray'ın zaten savunma olarak bir numaralı amacı rakibe topu vermemek. Galatasaray P P D A'sı en yüksek takım Süper Lig'de. Yani bu şu demek, rakibe pas izni vermiyor. En az pas izni veren takım. Bu tip pozisyonlarda Rıdvan mesela izin verdi. Daha sonrasında da pozisyon aslında net bir fırsata dönüştü. Halbuki top az önce çizgideydi. Orada yılanın daha başı küçükken Rıdvan atağı kesip yılanın başını ezebilirdi. Yapamadı. Daha sonra da Rangers burada pozisyon yedi. Burada mesela kanat oyuncusunda bir uzun top geliyor. Rıdvan'ın orada sırtında bitmesi lazım adamın. Yani alıyorsa bile, bu, senin boy dezavantajından rakip o topu alabiliyorsa bile rahat indirmemen lazım. Yani rakip alıyor, indiriyor, topun hakimiyeti yine rakipte. Aynı oyuncuda, yani indirip başka yere atmış da değil. Rıdvan burada yine çok mesafeli kalıyor ve Rangers burada atak yiyor. Bu tip pozisyonlarda Rıdvan'ın çok daha sert ve keskin olması gerekir. Rakibe bu kadar mesafeli kalmaması gerekir. Bu tip Galatasaray gibi hele pres takımlarında, bütün büyük takımlarda da bu arada bu böyledir. Yani topa sahip olma oyunu da bir pres oyunu olduğu için sizin topu rakibe çok az bırakmanız gerekir.
Rıdvan burada topu rakibe çok haddinden fazla bırakıyor. Bir önceki pozisyonda olduğu gibi.
Abi evet, Nelson da çıkmıyordu hatta. Hoca Davinson'u o yüzden keserek oynattı.
Ha evet, bak mesela Okan Buruk Nelsson'u çok sert eleştirdi basın önünde Kopenhag maçından sonra. Çok güzel bir noktaya parmak bastın. Ben hocanın basın önünde Nelsson'u veya herhangi bir futbolcusunu bu kadar yüksek perdeden eleştirdiğini hiç görmemiştim. Kopenhag maçı sonrası biraz sürpriz de oldu bana. Ama Nelsson ders aldı, bak mesela şimdi çıkıyor. Hem öne çıkıyor hem oyun kurulumunda daha etkin. Davinson formayı aldıktan sonra Nelsson biraz akıllandı orada. Çünkü geçen sene rakibi yoktu. Yani çıkmıyor desin hoca istediği kadar. Çıkmazdı. Çünkü ondan gelip formayı alabilecek üçüncü bir stoper yoktu. Bu sene işler değişti. Dediğin şuradan önemli. Okan Hoca buna takıntılı bir hoca. Pres olarak prese takıntılı. Yani çıktığı ilk dönemden beri Okan Buruk preste uzmanlaşmış. Preste uzmanlaşmayı deneyen, en başından beri oyun planını pres üzerine kuran bir hoca. Ve e, bu tip hatalara, bu tip rakibin yarı alana yerleşmesine, işte e, bir pas zinciri oluşturmasına falan hiç müsaade edecek bir hoca değil. Rıdvan'ın bu özelliğini değiştirmeye çalışacaktır geldiği takdirde. Bir şekilde de onda da başarılı olmak zorunda. Yoksa bir orta saha oyuncusundan veya bir savunma oyuncusundan siz pres setinde yeterince destek alamazsanız o pres bir defa kırıldığı zaman gerisi çok rahat oluyor. Yani domino taşı gibi dağılıyor takımın geri kalan pres hattı. Son olarak bir şey değinelim. Bu bir Rıdvan negatif özelliği değil bence ama bek tipolojisi olarak tanımlamak için önemli. Burada Rıdvan arkadaki oyuncuyla beraber koşu atıyor. Hatta yanındaki oyuncu daha sonra öne gelecek. O yandaki oyuncu Rıdvan'dan çok daha hızlı bir şekilde öne gidiyor. Bir korner dönüşü, bir kontra atak yiyor Rangers. Rıdvan çok daha geç oraya gidiyor. Çünkü Rıdvan patlayabilen, patlayıcılığı yüksek bir oyuncu değil bence. Uzun metrajlı hiç değil. Yani kısa mesafede belki zaten kısa oyuncular bence uzun metrajda zaten patlayamıyor. E, o tip sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Sacha Boey burada olsaydı mesela çok çok daha çabuk bir şekilde ön direğe gelip oyuncuyu daha rahat bir şekilde bloklayıp en azından marke ederdi. Rıdvan'ın oyuncu tipi sanki bana biraz daha ayağı iyi. Hatta ileride daha oyun kurucu bir bek olabilecek bir pozisyona da evrilebilecek bir oyuncu gibi gözüküyor. Genç daha, hala genç. yirmi üç yaşında Rıdvan, yirmi iki yirmi üç yaşında, iki bin bir doğumlu. Hala kariyerinde çok uzun yollar var. Ama ileride e, tip olarak daha oyun kurucu, daha e, kilit pasa, asiste dönük, iç koridor kullanımını arttıran e, bir bek olacakmış gibi geldi. Bu pozisyon benim kafamdaki o fluluğu da daha netleştirdi. Rıdvan'ın negatif özellikleri de işte dezavantajları da Rıdvan'ın bu kadar.
Abi voleydeki röportajını izledim. Rıdvan e, idolünün Angelino olduğunu söyledi. E, Angelino Galatasaray'da yeterince verimli olamadığı konuşuluyor. E, bu noktada böyle bir şey, korku oluştu. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, ya Galatasaray taraftarlar şöyle düşündü doğal olarak. Angelino'dan verim alamadık. İdolü Angelino olan adamdan nasıl verim alacağız diye bir paradoks oluştu orada. Pek haksız sayılmazlar oyuncu tipi olarak söylüyorum ama şöyle fark var yani Angelino'nun başarısız olmasını ben sadece işte hatta genel olarak saha içine bağlamıyorum. Mental olarak belli problemler yaşadığını ve fiziksel olarak da sorunlar yaşadığını düşünüyorum. Burada fiziksel olarak sorun yaşıyor demek kilosu çok fazladır, işte daha farklı alışkanlıkları vardır falan demek değil yani. Hazır olduğunu hiçbir zaman hissetmedim Angelino'nun. Bilmem sen hissettin mi?
Yok.
Sahadaki her zamanında Angelino'nun böyle ayakları yere sağlam basan ve şey yapacak tam fit olduğunu hissetmedim. Zaha'da da bunu hissetmiyorum şu an mesela. Performansı yetersiz olsa dahi Tete'de bunu hissediyorum mesela. Tete bence fit yani, sağlıklı. Kendine baktığını düşünüyorum. Onun da bir şeyim yok, itirazım yok. Transferin başarı başarısından çok ayrı bir şey söylüyorum şu an. Farklı yere çekilmesin. Tete bu. Şu an bu yani. Bel- belki yaşadığı sorunlar şunlar Tete'nin. Nerede, ne zaman, kime pas atacağını bilmiyor. Şutu tam olarak nereye, ne zaman göndereceğini falan bilmiyor. Bu tip oyun bilme konusu hakkında çok eksiği var bence ama dediğim gibi yani oyuncu sağlığı açısından, oyuncu hazırlığı açısından bir sorun olduğunu görmüyorum. Mesela Ndombele'de de var, Zaha'da da var. Tam olarak hazır olduklarını, yüzde yüz olduklarını görmüyorum. Angelino'da da hiç bunu hissetmedim sezon boyunca. İyi oynadığı maçlarda dahi, işte Bayern Münih deplasmanında falan dahi tam olarak hissetmedim. Hep idare ediyor. İyi oynadığı maçlarda dahi bu Angelino tam olarak bu değil hissettirdi bana. Sanki yarı sahaya geçtiği zaman tam olarak çizgiye kadar gidebileceğini hiç hissetmedim. Angelino'nun rakip yarı alanda çizgiye basacak performans, bir fizik yeterlilikte olduğunu hiç hissetmedim. E, açıkçası oradaki ana problemin bu fiziksel yeterlilik olduğunu düşünüyorum. Yani İnsanlar şunu çok kaçırıyor abi. Bence bir futbolcunun verim vermesi, performans vermesi için bir numaralı şey ve hatta olmazsa olmaz şey fizik yeterlilik. İstediğin kadar iyi çalım at, fizik yeterliliğin yoksa o çalımı atamazsın. Çünkü çalım da bir koşu işidir. İstediğin kadar iyi pas at. Bak pas daha kritik. Pas, herkes mesela pası şey sanıyor ya, akıl işi falan. Pas da fizik işi abi. O fiziğe dönecek hazırlıkta değilsen rakip senin açını kapatır. Sen o açıyı görebilecek çabuklukta ve fiziklikte değilsen, o fizik çabuklukta değilsen E, o işi de yapamazsın. Pası da atamazsın yani. O nedenle e, fizik yeterlilik durumundan sorun yaşadığını düşünüyorum Angelino'nun. Ve Rıdvan'ın bu tip konularda daha hazır olduğunu görüyorum. Şu son dört beş maçtır gayet iyi performans da gösterdi. Burada görsellerle ve istatistiklerle desteklediğimiz gibi öne çıktığı alanlarda gayet yukarıya da oynadı. Negatif özellikleri aslında biraz fiziğinin yarattığı dezavantaj ve belki biraz daha cüretkar oynamayı öğrenebilir oyuncu. Çıkmayı öğrenebilir. Orada biraz daha pozisyon alayım tutuculuğu var Nelson'da olduğu gibi, dediğin gibi. E, belki onu geliştirebilir ama onun haricinde Galatasaray'ın Rıdvan ve Angelino kıyasında unuttuğu bazı şeyler de var. Galatasaray taraftarların ve işte eleştirenlerin bence Rıdvan Angelino kıyasında, transfer kıyasında kaçırdıkları bir nokta var. Rıdvan henüz yirmi üç yaşında. Bu oyuncunun üzerine çok şey katılabilir. Öte yandan e, Angelino'nun altı milyonluk çok yüksek bir bonservis bedeli var. Ve Angelino'dan daha fazla verim kazanıp onu satamazsınız. Yani size en üst seviyesinde gelip ligi kırması gerekirdi ki Angelino'nun altı milyonu vermeniz gerekir. Ve hatta Şampiyonlar Ligi'nde fark yaratması gerekirdi. Hiç öyle olmadı. Hayal kırıklığı oldu. O nedenle bu transferi sadece böyle yorumlamak biraz bana çok yüzeysel bir düşünce olarak geliyor. Bir de Derek Clark'la konuştum. İskoç gazeteci. O şunları söyledi. Geçen sezonun büyük bölümünde sakattı. Bu yüzden sezon sonuna kadar istikrarlı bir maç serisi yakalayamadı. İyi bir performans sergiledi ama o zamana kadar lig bitmişti. Son maçlarından bahsediyor. Son dört maçta Borna Barisic'in sakatlığı nedeniyle kadroya girdi. Çok dinamik ve saha içerisinde koşmayı, oyuncuları yönlendirmeyi ve takım arkadaşlarına fırsat yaratmayı seviyor.
Ancak boyu İskoç futbolunun fiziksel ve zorlu bir lig olması nedeniyle her zaman endişe kaynağı oldu. Rangers taraftarları arasında Rıdvan'ın ayrılma ihtimali konusunda çok farklı görüşler var. Birçoğu kalmasını istiyor ancak sol bekte uzun vadede çözüm olduğuna ikna olamayanlar da var dedi. Ee, genel itibariyle katılıyorum. İskoç futbolunda da daha dezavantaj yaşayacağına ve daha büyük takımlarda da bu tip dezavantajları yaşayabileceğine, yani Premier Lig'de olsun, Avrupa'nın farklı liglerinde olsun. Sanırım üçlü oynamayan bir takım için Rıdvan biraz risk olacak. Üçlüde dahi arka direk koşusu gerektiriyor e, oyunu genişletmek ve hücum zenginliği için. Rıdvan bu tip konularda biraz problem yaşayacak gibi gözüküyor. Oyun kuruculuğunu çok üst seviyeye çıkarırsa, bir orta saha kadar iyi paslar atabilip bir orta saha kadar yukarıya çıkarabilirse keskin paslarını, Di Marco gibi bir ayak tekniğine çıkabilirse, o da çok zor tabii. Rıdvan Avrupa'nın elit takımlarında oynayabilir ama onun haricinde boy dezavantajı ve bu prese giderkenki güçsüzlüğü onun için hep bir dezavantaj olarak kalacak.
Evet abi, teşekkür ederiz bizi bilgilendirdiğin için. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim eşlik ettiğin için. Daha sık beraber olacağız burada. Siz de videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Rıdvan Yılmaz hakkındaki fikirlerinizi de lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.